Mart ayının son haftalık programından hepinize merhabalar değerli motor bir nokta com Türkiye takipçileri. Otomotiv dünyası için oldukça zorlu bir ayı geride bırakıyoruz. Bu vedayı eğlenceli hale getirebilmek için de hızlı bir gündem turu atacağız. Hazırsanız hiç hız kesmeden haftanın öne çıkan gelişmelerine yakından bakalım. Tabii ki ilk olarak en yeni haberimiz Skoda Fabia ile başlıyoruz. Skoda yeni nesil Fabia'yı geçtiğimiz yılın Mayıs ayında tanıttı. Aradan geçen neredeyse bir yılın ardından Çekya'nın giriş seviyesi modeli sonunda Türkiye sınırlarına giriş yaptı. M Q B A sıfır mimarisi üzerinden yükselen Fabia, B segmentinin önemli oyuncularından biri olacak. Geleneksel Skoda tasarımını koruyan dördüncü nesil Fabia, bir litrelik T S I motorun doksan beş ve yüz on beygir güce sahip versiyonları ile alınabilecek. Fabia üç yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz T L'den başlayan fiyatlarla satışa sunuldu. Aracın detaylı incelemesine de yukarıdaki karttan ulaşabilirsiniz. Akaryakıt fiyatlarında sular bir türlü durulmuyor. Geçtiğimiz hafta yayınlanan haftalık programında sizlere indirimin müjdesini vermiş olsak da saatler içerisinde gelen zam hevesimizi kursağımızda bıraktı. Enerji Petrol Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası ya da kısaca epgis normal şartlar altında zam ve indirim haberlerini aldığımız tek kanal oluyor. Fakat epgis'in resmi Twitter hesabı üzerinden yaptığı açıklamada kurum hakkında suç duyurusunda bulunulduğu için zam ve indirim paylaşımlarına bir süre ara verileceği belirtildi. Yani on beş Mart'tan beri Türkiye'de akaryakıt fiyatının değiştiğini ancak her gün yakıt almak zorunda olan kişiler fark ediyor. Brent petrolün varil fiyatının artışı ile bir kez daha zamlar kapıyı çaldı. on yedi Mart'tan beri benzinin litre fiyatında ortalama bir nokta yetmiş dört T L, motorinin litre fiyatında ise neredeyse beş T L'lik bir zam gerçekleşti. Böylece motorinin litre fiyatı bir kez daha yirmi beş T L'ye merdiven dayarken benzinde fiyatlar yirmi T L'ye ulaştı. Sürekli değişim içerisinde olan akaryakıt fiyatları için artık hesap yapmayı bıraktığımızı da belirtelim. Zaten yapsak da iki saat sonra geçerliliğini yitiriyor maalesef. Hazır fiyatlardan bahsetmişken şimdilik bizler için ancak bir hayal olacak Maserati Grecale tanıtımına geçiş yapalım. İtalyan üreticinin adım adım yenilediği ürün gamının son sürprizi olan Grecale, bu metamorfoz sürecinin bir parçası olan Nettuno isimli motoru kullanıyor. üç litrelik çift turbolu ünite, beş yüz otuz beygir güç ve altı yüz yirmi newton metre tork çıkışı sağlıyor. Grecale'nin giriş seviyesi versiyonları G T ve Modena'da ise kırk sekiz volt yarı hibrit desteğine sahip iki litrelik üniteler görev yapıyor. Grecale hayatının ilerleyen dönemlerinde Folgore isimli tam elektrikli bir versiyona da kavuşacak. Maserati'nin ilk elektriklisi olacak bu S U V'nin sekiz yüz newton metre tork üreteceği açıklandı. Fakat elbette hepimizin merakla beklediği başka bir elektrikli S U V var. Uzun süredir kendisinden haber alamadığımız togg bu kez soğuk hava testlerinde çekilen görüntülerle karşımıza çıktı. Markanın resmi Twitter hesabından önce statik görüntüler paylaşılmıştı. Fakat geçtiğimiz pazartesi günü aracı hareket halinde, hatta aksiyon içerisinde görme fırsatı bile bulduk. Kamuflajlı test araçlarının eksi kırk dereceye varan zorlu hava koşullarında test edildiğini açıklayan resmi hesap paylaştığı videoya da zorlu hava koşullarına hazırlanıyorum notunu ekledi. Bu haftada haftalıktan bu kadar. Bir kez daha görüşene dek hepinize iyi haftalar diliyor. Kanalımıza abone olmayı unutmamanızı temenni ediyoruz.